Merhaba, bugün adeta birer tıbbi dedektif gibi vücudumuzun en gizemli ama en hayati organlarından birinin, yani böbreklerin sırlarını çözeceğiz. Önümüze gelecek vakalardaki ipuçlarını birleştirerek teşhise ulaşmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım.
Her şey aslında bu basit ama çok önemli soruyla başlıyor. Böbreklerimiz biz hiç farkında değilken gece gündüz demeden durmaksızın çalışır. Peki bu muazzam sistem teklemeye başladığında vücudumuz bize ne gibi sinyaller gönderiyor dersiniz? İşte bugünkü amacımız bu sinyalleri doğru okumayı öğrenmek.
Soruşturmamızın yol haritası da aşağı yukarı böyle olacak. Önce böbreklerin temel işleyişine kısaca bir göz atacağız, ardından 3 farklı vaka dosyasını masaya yatıracağız. Enfeksiyonlardan kronik durumlara kadar farklı senaryoları inceleyeceğiz. En sonunda da bu vakalardan ne öğrendik, cebe ne koyduk ona bakacağız.
İlk durağımız olayın kahramanı yani böbreklerin ta kendisi. Onları vücudun baş kimyagerleri, usta arıtma tesisleri gibi düşünebiliriz. Ama ne kadar büyük bir iş yaptıklarını gerçekten biliyor muyuz? Şimdi göreceğiniz rakamlar sizi biraz şaşırtabilir, benden söylemesi.
Evet, yanlış duymadınız. Böbreklerimiz her bir gün yaklaşık 180 litre kanı temizliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Ortalama bir buzdolabının iç hacminden bile fazla. Vücudumuzdaki bütün kan günde en az 30-40 defa bu hassas filtreden geçip temizleniyor. Gerçekten inanılmaz bir iş yükü.
Peki bu 180 litrelik devasa süzme işleminden sonra geriye ne kalıyor? Sadece 1,5 litre kadar idrar. İşte asıl sihir de burada başlıyor. Geri kalan 178,5 litreye ne oluyor? Böbrekler vücudun ihtiyacı olan suyu, mineralleri ve faydalı maddeleri o kadar müthiş bir verimlilikle geri emiyor ki işte bu hassas denge bozulduğu an sorunlar başlıyor. Ve şimdi ilk vaka dosyamızı açma zamanı. Sıkça karşılaşılan ama kesinlikle ciddiye alınması gereken bir enfeksiyonu inceleyeceğiz. Bakalım ipuçları bizi doğru teşhise götürecek mi?
Karşımızda 48 yaşında bir erkek hasta var. Acil servise gelmiş ve şikayetleri de oldukça şiddetli. Dosyasındaki belirtilere şöyle bir bakınca durumun basit bir idrar yolu enfeksiyonundan çok daha fazlası olduğunu da hemen anlıyoruz.
Hadi ipuçlarını tek tek değerlendirelim. Birincisi, şiddetli yan ağrısı, yani ağrı doğrudan böbreklerin olduğu yerde. Bu bizim için ilk ve en önemli alarm zili. 39 derece ateş ve titreme ise vücudun ciddi bir enfeksiyonla savaştığının en net kanıtı. Bulanık idrar da bize enfeksiyonun merkezini, yani idrar yollarını gösteriyor.
Tüm bu ipuçlarını birleştirdiğimizde teşhisimiz artık netleşiyor. Piyelonefrit. Peki bu kulağa teknik gelen kelime tam olarak ne anlama geliyor? Olayın en kritik noktası şu. Bakteriyel enfeksiyon artık sadece mesane gibi alt idrar yollarında değil, yukarı tırmanmış ve böbrek dokusunun kendisine ulaşmış. İşte hastanın yaşadığı o şiddetli ağrının, yüksek ateşin ve titremenin sebebi tam olarak bu. Durum ciddi ve acil tedavi gerektiriyor. Şimdi ikinci vakamıza geçiyoruz. Bu vaka, geçmişte yaşanmış basit bir hastalığın haftalar sonra böbrekleri nasıl vurabileceğinin çok çarpıcı bir örneği. Çünkü bazen asıl suçlu olay yerinden çoktan ayrılmış olabilir. Bu defaki hastamız 10 yaşında bir çocuk. Ailesi birkaç gündür devam eden şikayetler üzerine onu doktora getirmiş. Ama bizim gibi dedektifler için en önemli ipucu aslında hastanın geçmişinde saklı. Yaklaşık 15 gün önce geçirilmiş basit bir boğaz ağrısı. İpuçlarımız bu sefer çok daha farklı. Göz kapaklarında ve bacaklarda şişlik, yani ödem, bu vücudun su tuttuğunu gösteriyor. Kırmızımsı idrar, kan hücrelerinin idrara karıştığı anlamına geliyor. Bir de buna muayenede saptanan yüksek tansiyon eklenince, bütün bunlar böbreklerin filtre sisteminde ciddi bir sorun olduğuna işaret ediyor. İyi ama neden? Basit bir boğaz ağrısıyla ne alakası olabilir ki?
İşte olayın arkasındaki zekice ama bir o kadar da talihsiz mekanizma. Vücut, boğazdaki enfeksiyonla savaşmak için antikor dediğimiz özel askerler üretiyor. Bu askerler bakteri parçalarını yakalıyor ve etkisiz hale getiriyor. Ama bazen bu savaş sonrası ortaya çıkan asker bakteri enkazı kan dolaşımına karışıp böbreklere ulaşıyor ve oradaki minicik filtreleri yani glomerülleri tıkıyor. Yani bir nevi dost ateşi durumu bu. Vücut asıl düşmanla savaşırken yanlışlıkla kendi kalelerinden birini bombalamış oluyor. Böbreklere saldıran şey aslında vücudun kendi bağışıklık sisteminin aşırı tepkisi.
Son vaka dosyamızda ise zamanla, yavaş yavaş ve oldukça sinsi bir şekilde böbreklere zarar veren iki farklı duruma odaklanacağız. Bu vakalar uzun vadeli sağlık sorunlarının böbrekler üzerindeki yıkıcı etkilerini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ekranda iki farklı kronik durumu yan yana görüyoruz. Soldaki vaka, yıllar boyunca kontrol altına alınmamış yüksek tansiyonun bir sonucu, sağdaki ise tamamen farklı bir nedene, genetik bir hastalığa dayanıyor. Bu iki durumu şöyle hayal edebiliriz. Nefrosklerozda böbreğe giden su boruları, yani atar damarlar, sürekli maruz kaldıkları yüksek basınç yüzünden zamanla sertleşiyor, daralıyor. Tıpkı kireçlenmiş borular gibi. Bu da böbreğe yeterli kan gitmesini engelleyerek dokuyu yavaş yavaş öldürüyor. Polikistik böbrek hastalığında ise sorun tamamen içeriden. Böbreğin içinde normal dokuyu ezip yok eden, sürekli büyüyen içi sıvı dolu balonlar yani kistler oluşuyor. Sonuç ikisinde de maalesef aynı. Böbrek fonksiyonlarının yavaş yavaş kaybı. Ama gördüğünüz gibi sebepler ve mekanizmalar birbirinden tamamen farklı.
Tüm bu vakaları çözdükten sonra şimdi bir adım geri çekilip büyük resme bakma zamanı. Peki bir tıbbi dedektifin bu soruşturmadan çıkaracağı en önemli dersler neler olabilir? İşte dedektifin not defterinden birkaç önemli başlık. 1. Vücudun verdiği sinyalleri, yani semptomları iyi dinlemek şart. Ağrı, idrar rengindeki değişiklik, şişlik, bunlar hep birer ipucu. 2. Hastanın geçmişi. Özellikle daha önce geçirdiği enfeksiyonlar veya diyabet, tansiyon gibi kronik hastalıklar en değerli bilgileri barındırır. 3. Laboratuvar testleri şüpheleri doğrular ya da çürütür. Ve son olarak gerektiğinde anjiyografi gibi daha ileri görüntüleme teknikleriyle damarlardaki sorunlar gibi daha derindeki problemler bile ortaya çıkarılabilir. Bu söz gerçekten çok önemli, altını çizmek lazım. Böbrek hastalıkları genellikle çok sinsi ilerler, çoğu zaman son aşamaya gelene kadar ciddi bir belirti vermezler. İşte bu yüzden düzenli kontroller yaptırmak ve vücudunuzun verdiği en ufak sinyalleri bile ciddiye almak hayati önem taşıyor. Çünkü belirtiler başladığında iş işten geçmiş ve önemli bir hasar oluşmuş olabilir.
Ve bu analizimizi sizi biraz düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitiriyoruz. Vücudunuzun bu yorulmak bilmez filtre sistemini, bu sessiz kahramanları korumak için bugün atabileceğiniz küçücük bir adım var mı? Belki biraz daha fazla su içmek, tuzu azaltmak veya tansiyonunuzu düzenli kontrol ettirmek. Unutmayın, sağlıkta atılan küçük adımlar her zaman büyük farklar yaratır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.